Estağfurullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم.
Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. El mektubul hadi vel hamsun. Bir
Adem Hoca. Adapazarı'ndan Adem Hoca efendim. Mektubat-ı Şerif'i okuyor.
Mektubat-ı Şerif'in birinci cildi altmış beşinci sayfası. El mektubul hadi vel hamsun, elli birinci mektup. Kime gönderilmiş? İlel mezkûr eydan. Diğer mektup gibi zikredilen zata, yani Seyyid Nakip Ferit Efendi'ye gönderilmiştir. Ne hakkında olan bir mektup? Fit tergibi, teşvik etmek hakkında. Nereye teşvik? Fi tervici şeriatil garra. Parlak olan şeriatın yücelmesine, yükselmesine <clears throat> teşvik hakkında. Ala sahibha, o şeriatın sahibi üzerine olsun. Ne? Es-salatu, salat. Allah'tan rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua. Daha ve selamu, selam olsun. Yani dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtulup emin olmak. Nes'elullah subhanehu tekavviye erkâni şeriatil garra. Nes'elullah subhaneh. Allahu subhanehu'dan istiyoruz. Neyi istiyoruz? Tekavviye erkâni şeriatil garra. Parlak olan şeriatın rükünlerini kuvvetlendirmesini. Daha neyi istiyoruz? Ve revace ahkamil milleti semhatil beyda. Yüce dinin hükümlerinin revaç bulmasını. Öyle yüce din ki, evet, hoşgörülü parlak olan ulu dinin hükümlerinin yücelmesini, revaç bulmasını istiyoruz. Ne vesilesiyle? Litevessülü vücudi selametil izam-i şerife. Şerefli ulu, özür dilerim. Litevessülü vücudi sülaletil izam-i şerife. Şerefli ulu sülalenin varlığının vesilesiyle, Ehli Beyt sülalesinin varlığı sebebiyle, Mısra' Hâzâ huvel emru vel bâkî minel abes. Hâzâ işte bu nedir? Huvel emru. İş budur. Vel bâkî diğerleri ise minel abesi abestir, boştur. Ve necatü li gurabai ehli İslam, ehli İslam'ın gariplerinin kurtuluşu nerede? Fi misli hâzihil eyyam, bu günlerde, bu vakitlerde nereden kurtuluşu? Min lücceti bahri dalale, delalet denizinin derinliklerinden bu günlerde, şu zamanlarda İslam ehlinin, gariplerinin kurtuluşu ne ile mümkündür? İnnemâ turca, muhakkak ki ancak ümit edilir. Nereden? Min sefineti ehli beyti hayril beşer. Hayrül beşer olan Allah Resulü'nün ehli beytinin sefinesinden, onun gemisinden ümit edilir. Madenir Risale, Risalet madeni olan Hayrül Beşer'in ehli beyt gemisinden ümit edilir. Aleyhi ve ala alihi minas salavati ekmeluha ve minet teslimati eftaluha. Aleyhi, Allah Resulü'nün üzerine olsun, daha ve ala alihi, onun alinin, ona tabi olanlar üzerine olsun. Nereden? Minas salavat, bütün salavatlardan ne ekmeluha, en kamil olanı. Daha ve minet teslimati, selamlardan da ona ve ona tabi olanlara olsun ne? Eftaluha, en eftal olanı. Kâle aleyhissalatu vesselam, meselü ehli beyti kemeseli sefineti Nuhin men rakibeha neca ve men tahallefe anha helek. Kâle aleyhissalatu vesselam, Allah'ın salat ve selam üzerine olan Allah Resulü buyurdular ki, meselü ehli beyti, benim ehli beytimin meseli, benzeri ne gibidir? Kemeseli sefineti Nuh. Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin meseli gibidir. Men rakibeha, her kim o gemiye binerse neca, kurtulur. Ve men tahallefe, her kim o gemiden geri kalırsa, binemezse anha o gemiden heleke, helak olur.
Feyenbagî, öyleyse lazımdır. Ne lazımdır? Sarful himmetil ulya, yüce olan himmeti, isteği, gayreti sarf etmek lazım. Nereye? Fi tahsil hâzihi saadetil uzma. Bu yüce olan saadeti elde etmeye himmeti, yüce olan himmeti sarf etmek lazım. Ve kad teyessera leküm, sizin için mümkün oldu, kolay oldu bi inayetillahi subhanehu ve teala, Allah Teala Hazretlerinin yardımıyla ne? El cahu vel celalu vel azametü ve şevketü külluha. Evet, Allah'ın yardımıyla sizlere mümkün oldu. Ne makam, evet, e, rütbe, yücelik, güç, külluha. Feinin dammet hâzihil, evet, ilave, her bu ilave katılsa ila hâzihil mezkurat, bu mezkuratlarla beraber, evet, mezkurata ma vücudu şerefi zâtiyyi, yüce olan sülale-i Resul'den olma şerefiyle beraber bu zikredilenler katılsa, birbirine eklense, fakat ahrastüm kasbe sebki, siz o takdirde birincilik ödülünü, öncülük ödülünü göğüslemiş olursunuz. Nerede? Fi meydani saade, saadet meydanlarında, sahalarında. Ne üzerine birincilik ödülünü göğüslemiş, kazanmış olursunuz? Ala cemi'il akran, bütün akran, yakınlar üzerine. Ve hâzel fakiru müteveccihun nahveküm bi iradeti izhâri emsâli hâzihil kelimat. Ve hâzel fakir, bu fakir, İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruhu Hazretlerimiz kendilerini burada zikrediyorlar. Bu fakir nedir? Müteveccihün, yönelicidir. Nereye? Nahveküm, sizin tarafınıza yöneliyor. Ne ile? Bi iradeti izhâri emsâli hâzihil kelimat. Bu kelimeler gibisini açıklama iradesiyle, konuşma iradesiyle. Ne hususta? Fi te'yidi şeriatil hak. Hak olan şeriatın yücelmesinde ve terviciha, hak olan şeriatın ulu olmasında kelimeleri izhar etmekle, konuşmakla, söylemekle sizler tarafına yöneliyor. Ve ra'ev, gördüler. Neyi? Hilale şehri Ramazan fi Dehli. Dehli'de Ramazan hilalini gördüler. Fühim ve fühime anlaşıldı. Merda Hazretil Valide fit tevakkufi, validemizin Durmak hususundaki olan rızası anlaşıldı. Yani validemiz durmamız yönünde rıza gösterdiler. Fetevakkaftu bi'd-darure, mecburi olarak da ben burada kaldım. Niçin? İstimai hatmil Kur'an. Kur'an hatmini dinlemek için ben de kaldım. Vel emru indallahu subhanehu ve teala. Durum Cenab-ı Hak Teala tarafındandır emir. Vel mercubu minallahi husulü saadeti dareyn. Allah Teala Hazretlerinden ümit edilen dünya ve ahiret saadetinin ele geçmesidir. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Sultanımızın huzurunda bizleri dünya ve ahiret saadetine nail eyleyip onun izinde, peşinde evet yürüyen, giden kıtmirlerden bizi eylesin. Üç ilimle Muhammed oldu ihya, birini nehyolundu etmeden ifşa, nübüvvet ilmidir bu ilmi e'la, bu mahsustur ana olmaz hüveyda, bu mahsus kendine hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Üç ilimle Muhammed oldu ihya. Burada Büyük Şeyh Efendi İsmet Garibullah Kuddise Sırruhu Hazretlerimiz Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere allemeni Rabbi selâsete ulûm. Rabbim bana üç ilim öğretti. Bu hadisi şerif doğrultusunda buyuruyor ki üç ilimle Muhammed oldu ihya. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem üç ilimle ihya oldu. Yani Cenab-ı Hak ona üç ilim öğretti. Birini nehyolundu itmeden ifşa. O bir ilimle, bir ilim ki risalet ilmidir, nübüvvet ilmidir. Onun ifşa edilmemesi yönünde nehyedildi. Nübüvvet ilmidir bu ilmi a'la. Bu yüce olan ilim nübüvvet ilmi. Yani nehyedildiği ilim ifşa etmemek, söylememekle nehyedilen ilim peygamberlik ilmidir. Bu mahsustur ana olmaz hüveyda. Bu ilim aşikara olmaz. Ancak ona mahsustur, ona aittir. Bu mahsus kendine hakka gidelim. Bu onun kendine, şahsına aittir. O şekilde olup hakka gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Mevlamızın yüce cemaline böylece bu itikatla, bu inançla Evet, gidenlerden olalım. Mevla bizleri bu doğrultuda eylesin.
Bitti efendim. İş, işrak kılabiliriz. İşrak.
Hemen acele.